Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Yeni bir videoda sevgili program partnerim Alican Aytekin'le birlikte daha evvel de söz verdiğimiz gibi bugün çok kıymetli bir arkadaşımı ağırlıyoruz. Alican.
Evet, Sayın Doktor Fatih Şirin, doğru söylüyorum değil mi? Çünkü Ali Hoca daha önceki videolarında size öyle bir cerrah getireceğim ki diye sürekli söylüyordu ve sonunda o muhteşem cerrahla ben tanışmış oldum.
Evet efendim, <laughs> estetik plastik cerrahi uzmanı Fatih Şirin, kendisi benim hakikaten çok kıymetli, yaslandığım bir meslektaşım.
<laughs>
Yani çünkü biz yaptığımız işlerde bir yere kadar belli sınırları var.
Evet.
O sınırların ötesinde de bunu erbabına teslim etmek lazım. Dolayısıyla Fatih'im gerçekten hani İstanbul'un en iyi ilk üçü, top 10'i, top 5'ı ne dersen.
Süper.
<laughs> Ondan sonra hadi al, sor istediğini.
O zaman hemen soralım.
Cerrah dedin, cerrah da getirdik.
Aynen. Bu mesela son dönemde işte biz daha önce Ali Hoca'yla da şeyi konuşmuştuk. Sosyal medyadaki bu filtrelerden dolayı insanlar sürekli kendileriyle bir savaş halindeler. Bunun size yansıması nasıl oluyor? Gerçekten size de işte filtreyle gelip beni böyle inceltin, belimi böyle oyun, <laughs> şey yapın diye geliyorlar mı?
Filtreler tabii ki çok büyük problem oluşturmaya başladı. İnsanların beklentilerini çok arttırıyor. Aslında gerçekte hiçbir zaman o şekli alamayacak insanlar o filtrelerde kendilerini çok değişik şekillere sokabiliyorlar.
Ya acayip bir yanıltma.
Dolayısıyla beklenti çok yükseliyor ve buna bağlı olarak bizim tabii vereceklerimiz her şeyin bir sınırı var.
Hı hı.
Onları olmadığı takdirde de mutsuzluklar ortaya çıkıyor.
Alican, Fatih aynı zamanda gerçek bir sanatsever. Dolayısıyla Fatih'in bir de hakikaten çok estetik şey gözü var. Ama ben merak ediyorum. Fatih, en çok yapmayı sevdiğin ameliyatlar hangileri?
Memeye dair her türlü ameliyattan keyif alıyorum. Hatta meme karın birlikte düşünüyorum ben her zaman için. Çünkü bir bütün olarak görmek lazım gövdeyi. Dolayısıyla onları bir sayarsam 2 yüz diyelim, 3 burun diyelim.
Gerçekten bu büyük meme, meme küçültme, beraber birazcık karın gevşedi mi? Hele ki değil mi menopoz döneminde biraz oralarda problem başlıyor.
Tabii tabii aynen.
Direkt böyle hani ben de meme karın deyince hani direkt Fatih Şirin diyorum. Çünkü Fatih'in enteresan bir tekniği var. Biraz anlatır belki size. Gerçekten izler konusunda minimum. Yani ben dediğim gibi pek çok plastik cerrah uygulaması da görüyorum ama sen o işi nasıl beceriyorsun? Bu kadar az izle ayrıltmayı.
Ki en korkulan
Belli prensipler var tabii. Onları uygulamak lazım. Yani onlar bilinen şeyler, bilinmeyen şeyler değil. Biraz da titiz davranmak lazım.
Ama Fatih, ben kimlerinde görüyorum bu kadar açılıyor mesela.
Olabiliyor, evet, maalesef.
Ama sende hiç görmüyorum.
<laughs> Ne diyeyim?
<laughs> Ben onun için kralım diyorsun.
Tarifi de vermiyor ama Fatih Hoca belli. <laughs> O da benim sırrım diyor. Yani çünkü ameliyatta en çok korktuğumuz şey o, izler. Hadi erkekler için o kadar şey olmuyor ama kadınların çok hassas olduğu bir nokta.
İzler önemli tabii ki. Erkekler için de problemli. Ya erkekler de aslında rahatsız olabiliyorlar.
Hı.
Çünkü erkeklerle kadınlar aslında birbirlerinden çok şeyler, farklılar, beklentiler falan. Bence mesela erkek hasta her zaman için daha zor.
Öyle mi?
Öyle mi?
Tabii tabii. Bence daha zor. Yani ben onları mutlu etmekte daha çok zorlanıyorum. Kadınlar daha kolay. İşte ne sonuçlar olabileceğini iyi kötü kestirebiliyorlar. Erkeklerde beklenti çok yüksek. Tolerans çok az. Yani izlere vesairelere, morluklara, ağrıya vesaireye tolerans da çok az. Dolayısıyla onları idare etmek çok daha zor.
Enteresan bak, bende de
Kadınlar daha, hep
Ben de
tam tersi.
kadınlar kolay diye bilinir ama aslında bence erkekler daha zor, kadınlar daha kolay.
tam tersi diye düşünüyorum.
Çünkü beklentileri şeyle diyorsun.
Aynen, aynen,
Tribünlere
Ama
aynen.
oynamıyorsun değil mi Fatih?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gizli gizli mesajlar veriyorum tabii.
Gizli alttan.
<laughs>
sizde de tam tersi değil mi?
Ben de tam tersi, yani erkeklerle daha kolay şey yapıyorsun. Belki erkekler bana gelirken beklentiyi ameliyat değil ya, dolayısıyla düşük tutuyor.
Hı.
Kadın daha fazla hani ameliyat etkisi bekliyor ama Fatih'te bir ameliyat olduğu için belki enteresan, bak değişik bir gözlem bu.
Belki.
Aynen. Erkekler genellikle problemin adını bile koyamıyorlar. Yani geliyor, var bir sıkıntı ama adı belli değil, koyamamış onu. Onu benimle beraber şey yapması lazım.
Ha.
Kadın öyle değil. Kadın ne problem olduğunu biliyor, çözüm yollarını biliyor, her şeyini öğrenip bilip geliyor.
Peki o zaman 2 dakika şu meme küçültmeden bahsedelim. Yani bir avantajlarından bahsedelim bir kere şeyin.
Çok büyük ağırlıkları insan vücudu taşımakta zorlanıyor. İşte boyun ağrıları, sırt ağrıları, daha ilerleyen yaşlarda osteoporozla birlikte omurgadaki zayıflıklara bağlı olarak duruş bozukluklarına kadar giden bir sürü şeyler var. Onun dışında işte egzemalar, dermatitler vesaireler de olabiliyor. Yani son derece konforsuz bir durum büyük memelerle yaşamak. Çözümü de belli.
Peki her karın gevşekliğinde minimal bir ölçüde de olsa hakikaten bunun böyle küçük bir operasyonla minik toplamak mümkün mü? Yoksa herkesi geniş açıp doğru düzgün bir germe mi yapmak gerekiyor?
Minik operasyon yapmak mümkün. Ara sıra yapıyoruz da ama ben onları çok çok fazla yapmıyorum. Çok tercih etmiyorum. Çünkü mini germe mini bir germe oluyor.
Hı.
Esasında problemin tamamını çözemeyebiliyor. İhtiyaç varsa, endikasyon varsa tam gerip çok daha güzel bir sonuç almak daha bence güzel.
Peki bu germe işi sadece karın için mi yapılıyor? Mesela bacaklarda filan.
Germe bacakta yapılabilir, kolda yapılabilir, karında, yüzde, her yerde, gevşeyen her yerde germe ameliyatı yapılabilir.
Ha. Germe yap.
Peki şu kol altlarını konuşalım. Herkes genelde şey yapıyor. Ya kolumu gerdireceğim burada biraz böyle.
Evet, evet, evet. İz problem orada birazcık.
Ha, değil mi?
İz korkutucu.
Onunla ilgili hala bir şey yok mu? Böyle daha bir farklı bir teknik. Biraz izi küçük tutacak falan.
Maalesef, maalesef. Yani deri ne kadar fazlaysa, ne kadar fazla deri alacaksak o kadar izi de uzun tutmak zorunda kalıyoruz. Önemli olan izi güzel bir şekilde gizleyebilmek ve işte iyi tekniklerle, iyi bakımla minimize edebilmek.
Peki Fatih, şimdi burun deyince burnu bir kenara koydum.
Çünkü muhtemelen ben burun filan şey yapıyor olsaydım ameliyatla, hani biz birazcık ufak tefek dolgularla, sen de muhtemelen faydalanıyorsun, şey yapıyoruz ama hani öyle bir şey ki insanların çok takıntılı olduğu bir nokta.
Aynen, aynen. Çok, çok.
Hiç yani böyle normalde iki kereden aşağı falan olan zor duyar oluyorsun neredeyse.
Evet, evet.
Ben o işi yapıyor olsaydım dedim ya aç kaldım ya. Onları mesela hakikaten <laughs> hani hocam ama biraz daha filan biraz daha, çünkü bu dudak takıntısı gibi.
Evet.
Öyle değil mi? Sen de öyle yaşamıyor musun?
Ya hiçbir şeyin sonu yok aslına bakarsan.
Ha.
Evet, burun da sıkıntılı organlardan birisi. Yani hakikaten sınır yok. Herkesin istekleri çok farklı. Biri diyor ki çok doğal olsun. Öbürü geliyor diyor ki benim burnum Barbie gibi olsun diyor. Hastayla güzel bir konuşmak, onu olabilecek şeye ikna etmek lazım. Olmuyorsa da ameliyat etmemek lazım bence. Bence öyle.
Bir de kaç defa o ameliyat olabiliyor? Bir kıkırdak eksildiği zaman.
Şöyle aslında tek seferde bitirmek en güzeli ama bazen tabii ki her zaman istendiği şekilde sonuçlanmayabiliyor.
Hı hı.
Ufak tefek revizyonlar yapmak gerekebiliyor. Ama tabii ki her ameliyat bir sonraki ameliyatın başarı şansını düşürüyor.
Hı.
Onu da aklında tutmak lazım.
Bazı insanlar böyle mesela burnunun ucuna dokununca içe giriyor ya hocam. Belli ki orada bir şey yok. Öyle durumlarda ne yapıyorsunuz?
Nasıl giriyor içeri Fatih?
Baya böyle ben mesela ablamda onu yaşamıştık.
Yani destek yok demek istiyor.
Ablam destek yok böyle burnunun ucunda.
Kıkırdak ve kemik destek yok. O eğer görünümsel ya da nefes almayla alakalı bir deformiteye sebep oluyorsa onun çözümleri var. İşte kıkırdak ekleyerek vesaire oraya tekrardan desteği oluşturabiliriz.
Hı hı.
Ama yok şekli iyi, nefes de alabiliyorsa dokunmamak da bir opsiyon olabilir.
Anladım.
Yani.
Fatih, böyle bir ameliyata yanına bir kulak burun boğaz uzmanı alıyor musun? Alman gerekiyor mu? Ne zaman alman gerekiyor? Onu merak ederler. Çünkü hani bir kulak burun boğazcıya mı gideyim yoksa estetik cerraha mı gideyim?
Yani iyi bir plastik cerrah burunun nefes almayla alakalı problemlerini de çözebilecek şeydedir.
Çünkü aynı zamanda bir rekonstrüktif cerrahi yönü de var.
Aynen, aynen, aynen.
Yani orası dağılsa da yapacak olan bir şey cerrah.
Tabii ki aynen, aynen yapacak. Evet. Dolayısıyla ben çok nadir kulak burun boğaz doktorundan destek alıyorum.
Mesela.
Bazen hastanın tercihine de bırakabiliyorum. Yani öyle de olabilir, böyle de olabilir diye. Çünkü genelde bir kulak burun boğaz doktoru teşhisi koymuş oluyor. Güvendiği, inandığı birisi.
Evet.
İsterseniz nefes alma ile ilgili problemi onunla çözebilirsiniz. Ben de geri kalan kısmını hallederim diyorum. Yok hepsini siz yapın derse de hepsini ben yapıyorum.
Ben o zaman hemen hızlıca şeye girmek istiyorum. Şimdi Ali Hoca ile bu alandaki işte bu teknolojinin gelişmesiyle olan bir sürü şeyi konuştuk. Sizin tarafınızda da bildiğim kadarıyla bir gelişme var ki orada mesela daha az ağrı, daha az morarma. Artık bu şekilde diyebiliyorum.
Aslında çok büyük gelişme yok. Hakikaten medikal estetik tarafında şeylerde çok büyük gelişmeler var.
Hı hı.
Her gün yeni cihazlar çıkıyor. Ben takip bile edemiyorum, anlamıyorum da.
Ha.
Onu sen çok iyi biliyorsun. Ama yani bizim kullandığımız cerrahi aletler yani 1950'lerden 60'lardan kalma. Çok ufak tefek
O zaman
Hala zanaat.
şeyler.
evet.
Evet, yani burada aletten ziyade bizim bakış açımız değişiyor, yaklaşımımız değişiyor.
Hı.
İşte atravmatik teknikler geliştirmeye başlıyoruz vesaire. Yani aslında çok küçük küçük adımlar atılıyor cerrahi tarafında işin. Önemli olan başarıyı sağlayan bence çok ufak ayrıntılar. Yani her ameliyat kabaca herkes tarafından yapılabilir. Bütün plastik cerrahlar bunun eğitimini alıyorlar. Bütün kitaplarda bunlar Ayrıntılı ve güzel bir şekilde yazılıyor. Bütün herkes bunların eğitimini alıyor. Ama başarıyı sağlayan bunların uygulamasındaki ufak ayrıntılar. Biri mesela ufacık bir şeyi farklı yapıyor ve inanılmaz farklı ve başarılı bir sonuç. Hem hasta konforu açısından hem alınan sonuç açısından çok büyük bir şey yapabiliyor.
Ben arada görüyorum öyle çok iyi heykel yapıyorum, heykeltıraşlık yapıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi de şey olurum falan. Birazcık hani işin bence pazarlama, değil mi?
O biraz evet, aynen, aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Yani genelde öyle çünkü görüyorum böyle arka yeni plastik cerrah heykeltıraşız filan ondan sonra
Birçok arkadaşımız heykeltıraş oldu aynı zamanda.
Ama bu halk için işte
ama yansımıyor. <laughs> Yani şike sahaya yansımadı.
<laughs>
Heykel de şeye yansımadı. Bakıyorum yine Pinokyo burunlar filan aynı
bilmiyorum ki.
Aynen, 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 aynen.
burunlar.
Ben mesela böyle bir ameliyat olmadan önce doktorun daha önceki ameliyatlarına bakmak istiyorum. Çünkü
Fotoğraflarını değil ama gerçekten ameliyat ettiği hastaları görmek lazım.
işte evet. Ha.
Çünkü fotoğraflarla oynamak çok rahat. Ben şimdi alırım bütün kötü sonuçlarımı güzel bir Photoshop'la son derece güzel bir şekilde sunabilirim sizlere.
Değil mi? Doğru.
Ama o değil.
O değil, doğru. Ya işte bir halk olarak da bir şeyler görmek istiyoruz
Hastanın kendisini görmek lazım bizzat.
İşte aslında bunları söylemek de önemli.
çünkü.
Yani onun için mesela Instagram'dan cerrah bulunur mu Fatih?
Mümkün yani. Bence bulunmaması lazım.
Evet.
Yani onun için ne bileyim.
Ama maalesef önemli bir mecra Instagram.
Heh. Heh. Instagram önemli bir mecra ama sen hiç hayatta önce sonra sonucu paylaş. Zaten paylaşmaması lazım da.
Bir tane bile yok bende. Zaten profilim kapalı.
Ha zaten.
Bir tane bile bulamazsınız mesleki bir paylaşım.
Bravo.
Ha.
Aynen öyle.
Hiç, hiç yok. Burada önemli olan tecrübe.
Hı.
Hı.
Şimdi ben onu yani hakikaten insan yaptıkça ettikçe belli bir şey kazanıyor, tecrübe kazanıyor. Kime ne yapması gerektiğini, ne yaparsam ne sonuç alırımı öğrenmeye başlıyor. Ben şimdi onu yeni yeni değerinin farkına varıyorum. Tecrübe kazandıkça farkına varıyorsun.
Ha.
Eskiden yaparız ederiz. Gitgide korkmaya başlıyorsun. Başına böyle işte değişik değişik şeyler geldikçe, şey yaptıkça korkmaya, çekinmeye başlıyorsun.
Tabii. Ve daha az bilir olduğunu hissediyorsun değil mi?
Hiçbir şey bilmediğin hatta sonuçta oraya geliyorsun galiba.
<laughs> Ya da yani.
Heykeltıraşlık vesaire filan belki önemlidir.
Hı.
El şeyini, becerisini geliştirebilir ama sonuçta doğru endikasyon koymuyorsan canlı dokuya hiçbir zaman başarılı olamazsın.
Hı. Ya şimdi anladın mı niye benim arkadaşım, niye
Hiçbir zaman.
Evet.
tanısınlar istedim?
Yani
Ya benim kıymetli arkadaşım. Çünkü o mütevazidir.
Aynen.
Satışı sıfırdır. Böyle hani down to earth dedikleri hiç şey olmayan ama işte bu sebeple yani hakikaten endikasyonu koymak önemli.
çok önemli.
Değil mi? İdeal hastayı doğru seçmek önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Ben Vaser liposuction olmuştum ve daha öncesinde bu operasyonu olan arkadaşlarım beni çok korkutmuşlardı.
Hı hı.
Böyle bir ağrı yaşamadım, çok pişman oldum falan. Sonra ben oldum ve yani ameliyattan çıktım 5. günü 20 kilometre yürüyüş yaptım. Bahsetmek istediğim şey tam olarak oydu.
Evet.
Yani o ağrılar, o şeyler artık daha hafif geçiyor bildiğim kadarıyla.
Daha hafif geçiyor aynen, aynen. Hakikaten bütün ameliyatların şeyleri daha hafif. İnsanların motivasyonu da arttı. Ben ona da şey yapıyorum. Hasta bana soruyor ne zaman iyileşeceğim diye.
Ben size bağlı diyorum. Ne zaman isterseniz <laughs> o zaman iyileşirsiniz.
Ha. Evet.
Motivasyon son derece önemli. Ağrı da aynı şekilde. Yani ağrı duyacağım diyen ağrı duyuyor. Ağrımayacak diyen, ona inanan ağrı duymuyor fazla.
Duymuyorum.
Çok rahat geçiriyor.
Evet. O zaman bir de şu açık ve kapalı burun ameliyatı var ya, ben o zamanda da böyle sürekli araştırmıştım ve böyle bir sonuca varamadım.
Hı hı.
Kimi doktor kapalı yapıyor, kimisi açık yapıyor.
Valla biz de hala sonuca varamadık. Yani biz de doktorlar aramızda bütün hastaya göre tercih ediyorum ben.
Siz neyi tercih ediyorsunuz? Hı.
Bütün kongrelerde işte açık yapanlar, kapalı yapanlar hala bir sonuca var. Şey gibi o memenin işte protezi kasın altına mı koyacağız, üstüne mi koyacağız tartışması
He.
Hı.
hala devam ediyor. Hepsinin kendine göre artısı eksisi var. Ama şu iyidir demek mümkün değil.
Değil.
Hastaya göre karar vermek lazım bence de.
Biraz şeyin fıkrası gibi. Sakallı hoca efendiye sormuşlar. Hoca efendi sen gece yatarken sakalı yorganın içine mi sokuyorsun, dışında mı bırakıyorsun? <laughs> Gece olmuş adam altına sokmuş yetmemiş, üstüne çıkarmış yetmemiş. Bir türlü uyuyamamış gece. <laughs> Sonunda kesmişler. Bu da onun gibi bir şey.
Geçen gün bir hasta geldi.
Çok güzel.
Anne kız beraber işte şey yapıyorlar. İşte konuştuk ettik, ne yapılır ne edilir. Diyor ki doktor bey diyor biz 2 gündür araştırıyoruz dedi işte. Kasın altına protezi koyarsak böyle olurmuş, üstüne koyarsak böyle olurmuş. Biz buna karar verdik, kasın altına koyalım. Valla dedim size bravo. Biz 20 senedir bütün plastik cerrahlar çözemedik bu problemi hala.
<laughs>
Siz 2 günde çözdüyseniz süper. <laughs>
Şu Google doktorları olduğu gibi Google cerrahları da.
Tabii tabii aynen.
Cerrahlı.
Hatta mümkün olsa uyanıp şeyde ameliyat sırasında onu oradan kesme şuradan al diyecek aynadan falan yani.
Kesin yapmak isteyenler çıkıyor.
Değil mi?
<laughs>
Peki Fatih, erkeklerde en çok hangi ameliyatı yapıyorsun?
Erkeklerde göz kapağı çok yapıyoruz. Liposuction çok yapıyoruz. Yani ikisi çok fazla.
Göğüs kapağı ne?
Üst göz
Göz kapağı.
Ha, ben göğüs kapağı mı?
kapağı. Yok değil.
Dedim, burada nasıl bir şey oluyor? Çünkü ben bilmiyorum, hemen yaptırayım <laughs> diyecek.
<laughs> Kaçırdığım bir şey mi?
Ben nasıl kaçırmışım?
<laughs> Biraz meraklıyız galiba.
Evet, benim var.
Alican hemen.
<laughs>
Burun, göğüs, karın. Hepsini denemişliğim var. O yüzden buradayım.
Alican
Ha, okey
<laughs>
hani hıyarım var diyene bir avuç tuzla koşanlardan.
süper ya. <laughs>
<laughs> Dolayısıyla yani.
Ama ben gerçekten olduktan sonra şöyle pişman oldum. Neden daha önce olmadım diye. Jinekomasti için konuşuyorum. Çünkü o inanılmaz bir özgüven sorunu yaratıyor erkekte.
Okey.
Ve iyi ki olmuşum diyorum.
Peki bir şey daha soracağım Fatih. Hani bu biliyorum cevabını ama duyurmak istiyorum. Şeyde hiç operasyon yapıyor musun? Muayenehanende.
Muayenehanede hiçbir şey yapmıyorum.
Bravo. Heh.
Bir kere legal değil orada ameliyat yapmak.
Neden? Tamam.
Yasak. Hiçbir zaman muayenehanelerde böyle bir operasyon vesaire yapılamaz. Sağlık açısından, hasta güvenliği açısından hem hastanın hem benim konforum açısından uygun değil oraları.
Değil mi? Yani bir kere iki tane çok yakın arkadaşı yollamıştım Fatih'e.
Kesinlikle.
Bir tanesi çok böyle panikli şeyle, öbürü de çok sakin. Ama dedi ben işte şeyde yaparım, ameliyathanede yaparım, şudur budur. Tabii bir miktar maliyet artıyor ameliyathanede yaptıkları için.
Maliyet artıyor.
Ama o güvenliğinden taviz vermedi. Nitekim çok sakin olan hasta da enteresan bir şekilde daha ameliyata girmeden tansiyonu yükselmiş, problem.
Tabii tabii tabii.
Aa.
İşte yani bunları da önlemek açısından.
Tabii tabii. Yani başımıza bir kötü bir şey gelse kurtulma şansı yok.
Ama hastanede
Muayenehanede hiçbir şekilde müdahale etme şansımız yok. Ama hastanede her şey elimizin altında.
Sterilizasyon çok önemli, odanın temizliği vesairesi, havanın temizliği çok önemli bunlar.
Göz kapağı ameliyatıyla badem göz aynı ameliyat mı oluyor?
Heh, şu badem gözü bir lütfen bir plastik cerrah olarak.
<laughs> Ben de çok muzdaribim o konuda. <laughs> Herkes tutturmuş badem göz diye. İkisi farklı ameliyatlar.
Hı.
Daha doğrusu birinin içinde diğeri de var. Badem göz ve göz kapağı da var.
Göz kapağı.
Biraz şu bölgeyi çekme de var aynı zamanda. Yani gözü badem şekline getirip daha çekik hale getirmeye çalışıyoruz.
O zaman Chucky gibi bakmıyorlar mı?
Çok eskiden beri abartırsak bakarlar.
<laughs>
<laughs> Her zaman doğal sonucu hedeflememiz lazım. Onu da hiç şey yapamadık, fırsat bulup konuşamadık.
Hı.
Hep hedeflerimiz doğal sonuçlar olması lazım. Hiçbir zaman böyle aşırı şeylere gitmemek lazım.
Ne diyorsun badem göz isteyenlere?
İhtiyacı olana okey diyorum ama onun adı badem göz ameliyatı değil, onun adı budur, budur, budur deyip onu bir sürü adı var onun.
Ha, nedir o? Onu bir söylesene. Ha.
<laughs> Yani bir kombine bir ameliyat gibi düşünmek lazım ama o badem göz değil onun adı. O sonradan çıkma bir şey. Gerekli olan ameliyatları söylüyorum, kabul ederse yapıyoruz.
İhtiyacı olan dediniz ya mesela ki kim oluyor o ihtiyacı?
Tabii herkesin her şeye ihtiyacı yok. Mesela ne yapıyor? Biri badem göz ameliyatı olmuş, bakıyor dergide görüyor, çok çok güzel. Kendini öyle hayal ediyor o kişi gibi ve geliyor. Ne olmuş? Badem göz ameliyatı olmuş, ben de olmak istiyorum. Zannediyor ki ona benzeyecek.
Hmm.
Halbuki belki ihtiyacı bile yok.
Mesela Alican bence direkt badem göz ister yani.
Olayım mı?
Bence evet.
Ben bunu
<laughs>
<laughs>
sonradan öğrendim çünkü. Ben
Meraklı ama
Ya
bilseydim.
deminden beri soruyor, öğrenmeye çalışıyor.
varsa kaçırdığım şey.
İçeride sordu,
Ha.
Tabii ben siz gelmeden hemen girip
öğrenemedi, şimdi burada bir daha soruyor.
Şeyi sor.
sormam gerekenleri sordum.
Bir soru daha geldi Fatih.
Bisektomi.
Bişektomi.
Hı.
Yani badem gözden sonra bu bişektomiyi bekliyorduk zaten.
O da ikinci, aynen aynen. O ikili müthiş, müthiş ikili.
<laughs>
<laughs> Biliyor mu herkes ne olduğunu açıklayalım mı?
Açıklayalım.
Ben halk olarak söylüyorum.
Sen evet.
Yanağımızın içindeki yağ dokuyu almamız değil mi?
Evet.
Evet.
Bu böyle biliyoruz biz.
Evet. Burada bir şey yağ dokusu vardır.
Hı.
O ağız içerisinden girilip lokal anestezide çok basit bir şekilde çıkarılıyor. Amacımız nedir? Buraları daha çökük hale getirip yüze işte üçgen bir şekil vermeye çalışmak. Herkes için uygun mu? Değil. Bazen
Yüzde kaç için uygun? Her yanağım yuvarlak diyene Fatih.
çoğuna değil bence.
Değil mi?
Çoğuna değil. Olanlarda da az almak lazım dokuyu. Çünkü o dokunun bir görevi var. Bugün için belki çok güzel ama 10 sene sonra bence bişektomi yaptıranların büyük çoğunluğu yaptırdığına pişman olacaklar.
Heh. Ben bunu hep söylüyordum sana.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama sakalım yok ki anlatayım.
Ben istiyorum.
Sana bir tane sakallı getirdim. Üstelik de beyaz sakallı getirdim ki olayın doğrusunu anla.
<laughs> Daha iyi belki. <laughs>
Bana gerekmez mi hocam?
Hayır, gerekmez.
Bak tabii.
Ama yüzüm armut gibi duruyor benim.
Değil, değil, değil.
Sen böyle güzelsin. İşte bunu
Aynen.
Değilim.
anlatmak çok zor bir şey. Çünkü buradaki yağ aldın mı bu inecek aşağıya.
Evet.
Yaşlanacaksın.
Sonra yaşlanınca dolgu yaptırırım.
10 sene sonra dedi.
Olmaz mı buralarımı?
Hayır. Mesela dolgu, aynen aynen.
İşte bu kafa bizi bitiriyor.
Mesela dolgu şimdi olabilir bişektomi yerine şu bölgelere.
Dolgu. Ben daha küçültmeye çalışıyorum hocam. Siz beni doldurmaya <laughs> çalışıyorsunuz.
Buraları doldurursak üçgen olur yüz yine.
Öyle mi? O zaman hocam
Tabii tabii.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ellerinizden öper.
Tamam. Tamam, en azından bunu yapmak daha iyi. Bak hiç olmazsa sana veya böyle sakalı olan, aksakallı, ondan sonra kıymetli bir
En azından geri dönüşümü var.
Fatih Hoca beni sizden, kendinden size pasladı bence.
cerrah arkadaşım.
<laughs> Benle uğraşmak istemediği için.
Başımdan atmış gibi oldu ama.
Anladım.
<laughs>
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Lütfen bu videoyu izleyin, beğenin. Ne kadar çok beğenirseniz bir kere daha Fatih Hoca'yı dinleme şansına sahip olacaksınız. Onu birkaç hafta sonra yine, sonra yine, sonra yine alacağız.
Vallahi getirelim. Aynen. Hatta bir böyle şey yapalım, soru gönderin.
Tamam mı?
Siz bize o soruları da soralım.
Tamam.
Ha, evet, iyi fikir.
Peki. Hadi. Çok teşekkür ederiz. Fatih'im sağ ol. Ağzına sağlık, ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünkü her türlü desteğin için.
Çok güzel bir sohbetti.
Aynen. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.